Hocam şu an bildiğiniz gibi bir ateşkes ilan edildi. Lakin ABD ve İsrail mutlak bir galibiyetten bahsederek Gazze'yi buna mecbur bıraktıkları yönünde bir algı yapıyorlar. Ancak görünen o ki Filistin yönetimi Trump'ın bahsettiği gibi onlara bırakılmış durumda değil. Bunca bedel ödemenin ve acının ardından Gazze özelinde Filistinlileri sürecin galibi olarak görebilir miyiz?
Peki. Şimdi bu soruyla ilgili ben şöyle bir şey söyleyeyim önce isterseniz. Bu sadece Filistin için değil, Gazze için değil, bütün İslam coğrafyası için söylüyorum bunu. Bir yerde savaşan kimse, direnen kimse, canını malını ortaya koyan kimse, barış koşullarına karar verecek olan da odur. Yani ben burada örneğin halis olarak bilgisayarımın başında önümde klavyem, beylik laflar söyleyebilirim. İşte Twitter'da böyle çok etkili tweetler, etkileşim alan tweetler atabilirim. Ama bu bana savaşla veya barışla ilgili söz söyleme hakkı vermez. Bu benim sadece hadsizliğimi gösterir. Savaşan ben değilim. Çocuğu ölen ben değilim. Hanımı ölen ben değilim. Su bulamayan, yemek bulamayan, açlıktan bir deri bir kemik kalmış olan ben değilim. Ben ne yapıyorum? Bir tarafta masamda meyvem var, bir tarafta çerezim var, bir tarafta bilgisayarım var. Savaşın ve barışın koşullarıyla ilgili ahkam kesiyorum. İnsanın bu dünyada belki de en önemli bilgisi haddini bilmesidir. Yani hepimizin bu konuda haddimizi bilmemiz lazım. Daha önce de burada konuşmuştuk hatırlarsanız. Mescid-i Aksa meselesi bir itikat meselesidir. Yani Allah Azze ve Celle Kur'an-ı Kerim'de Mescid-i Aksa'yı müminler için kutsal bir belde kılmıştır. Ve Medine gibi, Mekke gibi, Mescid-i Haram, Mescid-i Nebevi gibi burası bizim kutsalımızdır, akide meselesidir. Yahudi ile olan savaşımız bir akide savaşıdır. Yani Yahudinin İslam alemine musallat olması sadece petrolle, toprakla, şunla bununla alakalı bir şey değildir. Allah'a iftira ederek Yahudiler bize musallat oldular. Bu topraklar bize vaat edilmiştir dediler. Biz vaat edilmiş topraklar için buradayız dediler. Allah'a iftira ettikleri için bu bizim için bir akide meselesidir. Ve Yahudilerle asıl olan savaşılmasıdır. Yani Allah yolunda Yahudilere karşı cihad edilmesidir. Bu zulmün, bu tuğyanın başka türlü iflah olması da mümkün değildir. Bu savaşı yapan biz değiliz. Bu uğurda bedel ödeyen biz değiliz. Ölen biz değiliz. Ama savaşın ve barışın koşullarına geldiğinde konuşma, kendinde söz hakkı görme, bence bundan uzak durmak lazım. O sebeple direnen gruplar, yani Gazze'de bir tek Hamas yok biliyorsun. Hamas'la beraber başka gruplar da var. Hamas tabiri caizse en güçlü, en organize olan grup. Bunlar kendi aralarında bir istişare yapmışsa ve şartlar onları buna böyle bir barışa itmişse bunu kabul etmek lazım. Savaşlarıyla şey duyduğun gibi, şeref duyduğun gibi Yahudi'ye karşı verdiği mücadelelerle bununla da şey durmak lazım, şeref duymak lazım. En azından bize düşen budur ve Allah'ın bu süreci O topraklar için, o toprakların insanları için hayırlı kıl. Bunu bir yenilgiye değil, bunu bir zafere dönüştür diye Rabbimize Celle Celaluhu çokça çokça dua etmektir. Şimdi kafirler kısmına gelince kafirin işi propaganda yapmaktır zaten. Yani Allah Azze ve Celle Kur'an-ı Kerim'de kafirleri vasfederken, nebilerin düşmanı olan kafirleri, onların bir sıfatından bahsediyor. Diyor ki وَكَذَٰلِكَ جَعَلْنَا لِكُلِّ نَبِيٍّ عَدُوًّا شَيَاطِينَ الْاِنْسِ وَالْجِنِّ يُوحِي بَعْضُهُمْ اِلَى بَعْضٍ زُخْرُفَ الْقَوْلِ غُرُورًا. Biz peygamberler için yani onlara düşmanlık eden bir taife kıldık diyor Allah Azze ve Celle. Bunlar birbirlerine süslü sözü vahyederler. Yani bu adamların süslü, yaldızlı, parıltılı bir takım sözleri var. Ve sürekli bunu birbirlerine fısıldıyorlar, bunu birbirlerine vahyediyorlar. Bir karar kıldıklarında da bunu kamuoyuyla paylaşıyorlar. Bu defa kamuoyunun akidesini, kamuoyunun kalbini bulandırmak için bunu yapıyorlar. Kafirin işi propaganda yapmaktır. Peki bize düşen nedir? Bize düşen olayları kafirlerin diliyle, kafirlerin ağzıyla, onların beyanatlarıyla değil, kendi dünyamızdan, kendi ölçülerimizle, kendi hassasiyetlerimizle şeyi değerlendirmektir. Olayları değerlendirmektir. Şimdi burada ben bir şeye de, yani bir konuya da temas edeyim. Bu galip, yani bunu galip görebilir miyiz diye. Şimdi bir olaya nereden baktığınıza göre onu değerlendirmeniz değişir. Mesela ben Allah Resulü'nden öğrenmiş olduğum bir ölçüyle baktığımda ben bunu bir galibiyet olarak görüyorum açıkçası. Nedir o ölçü? Şimdi biliyorsunuz Mute Savaşı'nda Peygamber Aleyhisselatü Vesselam işte Abdullah İbni Ravaha, Cafer bin Ebi Talip, bununla Zeyd İbni Harise, bunların arasında sancağı peşi sıra bunlara verdi. Yani biri şehit olursa diğeri alsın dedi. Ve Peygamberimiz Medine'de insanlara orada ne yaşandığını anlatıyor. İşte falanca sancağı aldı, şehit düştü. Sonra falanca aldı, şehit düştü. Peygamberimizin kendisine emirlik vermediği bir sahabe var, Halid bin Velid. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam diyor ki وَأَخَذَ الرَّايَةَ سَيْفٌ مِنْ سُيُوفِ اللّٰهِ. Allah'ın kılıçlarından bir kılıç şeyi aldı, sancağı aldı diyor. وَفَتَحَ اللّٰهُ عَلَى يَدِهِ. Ve Allah onun eliyle fetih nasip etti diyor. Şimdi Halid İbni Velid ne fetih kazanmış? Yani Roma ordusunu dağıtmış, hezimete mi uğratmış? Hayır. Sağ salim bir şekilde kendi ordusunun yok olmasına engel olmuş ve onları kafirlerden almış, şeye getirmiş, Medine'ye getirmiş. Demek ki bazen eğer senin ordun helak olacaksa, artık gücün son noktaya gelmişse, onların canını korumak, bitmeden o savaşı sonlandırmak, geri çekilmek de bir fetihtir. Yani Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bunu fetih diye isimlendiriyor. Bu Buhari'nin rivayeti. Bunu siyer derslerinden hatırlarsanız uzunca konuşmuştuk zaten. Bir de siyer kitaplarının naklettiği bir olay var. Bunlar Medine'ye dönüyorlar. Şimdi Medine'ye geldiklerinde normalde ordu Medine'ye geldiğinde Medine ehli kapıya çıkar. Orduyu böyle sevinçle karşılar. Allah yolunda cihattan dönmüşler. Fakat bu sefer çok hakaret ediyorlar sahabeye. İşte siz Allah yolunda cihattan kaçtınız mı? Siz ferrarsınız diyorlar. Yani kaçanlarsınız diyorlar. Peygamber aleyhissalatü vesselam hayır diyor. Onlar ferrar değildirler. Onlar kerrardırlar. Yani geldiler, güçlerini toplayacaklar ve tekrar kafirin üzerine gidecekler diyor aleyhissalatü vesselam. Haliyle kafire karşı mücadele eden kim varsa, İslam'ın kutsallarını koruyan kim varsa, bu konuda bedel ödeyen, fedakarlık yapan kim varsa dersin ki eğer geri çekilmişse de Bu kaçmak için değildir. Çünkü kaçacak adam savaşa girmez zaten. Canını malını ortaya koymaz. Bu inşallah gücünü topladıktan sonra tekrar o kafire karşı saldıracaktır dersin. Bir üçüncüsü benim gözümde galibiyetin yani galip olarak görmemin sebebi şu. Şimdi şu anda İslam ümmeti uyuyan bir dev gibi. Yani 14 asır tarih yazdı, 13 asır tarih yazdı. Dünyanın birçok kıtasında at koşturdu, insanlığın yönetimini eline aldı. İşte Emevisinden, Abbasisinden, Selçuklusundan, Osmanlısına kadar bütün dünyada İslam'ın sancağını dalgalandırdılar. Fakat yani Türkiye'de Kemalizmle, diğer yerlerde işte emperyalizmin diğer aparatlarıyla bu dev böyle tabiri caizse uyuşturuldu, bu dev uyutuldu, şu anda yatıyor. Bu devin içerisinden hangi bölgede olursa olsun bir kıpırdanma bile Allah'ın izniyle bir galibiyettir. Şimdi düşün, karşınızda bütün dünya var. Karşınızda bütün dünyanın silahları var, bütün dünyanın orduları var, bütün dünyanın imkanları var. Siz küçücük bir yerde, bir parçada bunlardan korkmayıp Allah'a tevekkül edip bunlara karşı mücadele ediyorsunuz. Toprağınıza, namusunuza, dininize, malınıza uzatılmış eli kesmeye çalışıyorsunuz. Sonuç ne olursa olsun galip olan sizsiniz. Çünkü insan olduğunuzu, hayat olduğunu, izzet taşıdığınızı göstermiş oluyorsunuz. Mesela Afganistanlılar Amerika'yı çıkaramasaydılar ve yenilseydiler, bana göre yine galip olacak olan onlar olacaktı. Niye? Amerika gibi elinde 700 bin, 800 bin askeri olan, koca koca orduları, hangarlarda uçakları olan ülkeler bile Amerika sesini çıkardığında ülkeler tir tir titriyorken, ayağında terlik, başında betto, üzerinde Afganisiyle dünyanın en fakir halklarından bir tanesi Amerika'ya karşı bir cihat başlatmış, bir mücadele başlatmış. İster kazansın, ister kaybetsin. Her halükarda kazanan, direndiği için her halükarda kazanan onlardır. Onun için ben de Rabbimden temennim bu süreci onların hayrına dönüştürmesidir. Bununla bu bağlamda konudan biraz bağımsız ama biraz da bağımlı bir şey de söylemek istiyorum. Şimdi ben anlaşmanın yapıldığı günler, onun birkaç gün öncesi ve sonrasındaki konuşulanlar, yazılanlarla ilgili bir şey söyleyeceğim. Şimdi biraz önce dedim ya, böyle rahat masasında oturan insanlar cihat çağrısı yapıyorlar. İşte savaşmamız lazım, gidip onlara karşı şöyle yapmamız lazım. İşte mesela Türkiye'de bir yürüyüş yapılıyor diyelim. İşte bunlar hep Müslümanları uyutmak için yapılan şeyler. Şimdi evet doğrudur. Yahudiler bizim topraklarımızı işgal ettikleri için ve Allah'a iftira ederek bunu yaptıkları için onların hak ettiği şey onlara karşı cihad etmektir. Ama şimdi buradaki, Sudan'daki, işte Yemen'deki bir adam bunu yapamıyor diyelim. Bunu hiçbir şey yapamamaktansa en azından bu zulmü dünyaya duyurayım diyor. En azından bu zulmü gündemde tutayım diyor. En azından bu zulme olan tepkimi, öfkemi ortaya koyayım diyor. Evet, bu bizim acziyetimizi gösteren bir şeydir. Yani bunu kabul etmek zorundayız. Bu bizim acziyetimizi yüzümüze böyle şamar gibi vuran bir gerçekliktir. Ama hiçbir şey yapmayıp evde oturup meyve yiyip savaşı izlemektense insanlar diyorlar ki sokaklara çıkalım, meydanlara çıkalım. Hiçbir şey yapamıyoruz, bari boykot yapalım. Bunu küçümseyen adamlar var.
Bunu küçümseyip buna hakaret eden adamlar var. Ne yapmamız lazım? Cihad etmemiz lazım. Bakın bu adamların geneline bakın. Bunu Kur'an-ı Kerim'e dayanarak söylüyorum. Hiçbir baltaya sap olamamış, hiçbir yerde tutunamamış, hiçbir yaraya melhem olamamış adamlardır. Ve yarın öbür gün gerçek anlamda bir cihat meydanı olsa ilk kaçacak olan adamlardır da aynı zamanda. Şimdi Allah Azze ve Celle bununla ilgili bize hem İsrailoğulları üzerinden hem de bizim ümmetimiz üzerinden bir örnek veriyor. Biri Bakara suresinde, biri de Nisa suresinde. Bakara suresinde diyor ki Allah, "Elem tara ilel mele'i min beni İsrail min ba'di Musa." Sen Musa'dan sonra o İsrailoğullarının seçkinlerinden bir grubu görmedin mi diyor peygamberimize. İz قَالُوا لِنَبِيٍّ لَهُمُ ابْعَثْ لَنَا مَلِكًا نُقَاتِلْ ف۪ي سَبِيلِ اللّٰهِ. Peygamberlerine geldiler dediler bize bir komutan ver. Biz onunla Allah yolunda savaşalım. Komutan ver, Allah yolunda savaşalım dediler. قَالَ هَلْ عَسَيْتُمْ اِنْ كُتِبَ عَلَيْكُمُ الْقِتَالُ أَلَّا تُقَاتِلُوا. Peygamber de bir soru sordu. Peki dedi ya cihat size farz kılınsa? Peki ya savaşmazsanız ne olacak? Yani deseniz ki yok biz savaşmak istemiyoruz. قَالُوا وَمَا لَنَا أَلَّا نُقَاتِلَ ف۪ي سَب۪يلِ اللّٰهِ وَقَدْ اُخْرِجْنَا مِنْ دِيَارِنَا وَأَبْنَائِنَا. Nasıl savaşmayız dediler ya. Çocuklarımız biz yurtlarımızdan çıkarıldık. Kafirler topraklarımızı işgal ettiler. Yerimiz yurdumuz yok. Nasıl savaşmayacağız? فَلَمَّا كُتِبَ عَلَيْهِمُ الْقِتَالُ تَوَلَّوْا اِلَّا قَلِيلًا مِنْهُمْ. Savaş farz kılınınca hepsi yüz çevirdiler. Çok azı müstesna diyor Allah Azze ve Celle. Yani o gelip peygambere hadi savaşalım, hadi savaşalım diyen adamlar savaş farz kılınınca kenara kenara çekiliyorlar, yok oluyorlar ortadan. Bizim ümmetimizden de sahabenin içinden bir gruptan Allah Azze ve Celle örnek veriyor Nisa suresinde. Elem tara ilellezine qile lehum kuffu eydiyekum ve aqimus salata ve atuz zeka. Görmedin mi o insanları? Savaştan elinizi çekin, savaşmayın. Namazınızı kılın, zekatınızı verin. Yani şu anda sizin kendisinden sorumlu olduğunuz şey namaz kılmak ve zekat vermektir. Bunu yapın, savaştan elinizi çekin diyen adamları. فَلَمَّا كُتِبَ عَلَيْهِمُ الْقِتَالُ اِذَا فَرِيقٌ مِّنْهُمْ يَخْشَوْنَ النَّاسَ كَخَشْيَةِ اللّٰهِ اَوْ أَشَدَّ خَشْيَةً. Allah onlara cihadı farz kıldığı zaman da insanlardan Allah'tan korkar gibi hatta Allah'tan daha fazla korkmaya başladılar. Ve dediler ki Rabbena lime ketebte aleynel qital. Niye bize şimdi cihadı farz kıldın ki? Levla akhartana ila ecelin karib. Biraz daha bize mühlet verseydin, şartlar olgunlaşsaydı. Ben bir tanesini gördüm. Cihat çağrısı yapıyor. Yıllar önce evine bir kere kapısına polis gitmiş. Bir kere kapısına polis gitmiş. Gözaltına bile alınmamış yani kapısına polis gitmiş. Akidesini değiştirmiş, çevresini değiştirmiş, cemaatini değiştirmiş, bulunduğu muhiti değiştirmiş. Bak bir kere kapısına polis gittiğinden ötürü bu adam cihat çağrısı yapıyor sosyal medyada. İşte cihat etmemiz lazım bu diyor, yapılanların hepsi yanlıştır, Allah yolunda mücadele etmemiz lazım. Kur'an-ı Kerim bize bazı hakikatleri ve bazı insanların gerçek yüzünü gösteriyor. Sen daha bir sohbete gitmekten aciz olan bir adamsın. Sen daha elini cebine atıp malını infak etmekten aciz olan bir adamsın. Sen daha Müslümanların geneli bir iş yaptığı zaman o işe uyumlu bir tabiatla o işe katılmaktan aciz olan bir insansın. Sen kim? Allah yolunda bu dinin zirvesi olan cihadı yapmak kim? Sen kim? Candan maldan vazgeçecek cihadı yerine. Sen daha uykunu bölüp bir derse katılamayan adamsın. Sen mi Allah yolunda şey yapacaksın, cihad edeceksin? Onun için hamaset güzeldir ama gerçekliğe eşlik ettiği zaman. Mesela Allah yolunda bir cihat vardır. Hamaset iyidir. Yani çünkü hamaset size cesaret getirir. Ama ortada hiçbir şey yok. Evinde oturuyorsun. Bilgisayarının başında meyveni çerezini yerken, tweet atarken hamaset bu kesinlikle iyi bir şey değildir. Sadece insanın başına bela olur, sadece insanın ayağını kaydırır. Onun için bu tip konularda Allah'tan korkmak lazım. Kim bu ümmetin bir kutsalı için mücadele ediyorsa, sev veya sevme, katıl veya katılma. Kim mücadele ediyorsa savaşın şartlarına da barışın şartlarına da o karar verir. Ha, diyelim senin bir önerin vardır. Tarihten öğrendiğin bir tecrübe vardır. Bunu güzel bir dille, uygun bir dille iletirsin. Dersin ki bak bence şuna da dikkat edilmesi lazım. Çünkü tarihte şöyle şöyle bir olay oldu veya şöyle bir şer'i hüküm var. Onu göz önünde bulundurarak bu masaya oturmak lazım. Bunlara eyvallah. Çünkü İslam ümmeti emri bil maruf ümmetidir. İslam ümmeti iyiliği emreder, nasihat eden bir ümmettir. Ama böyle kimsenin yaptığını beğenmemek, herkesin yaptığını karalamak bu çok sağlıklı bir tutum değil. Allah Azze ve Celle en doğrusunu bilir. Allahu alem.